Kapan. Heh. Kapan. Heh, şimdi oldu. Evet <clears throat> arkadaşlar, hepinize esenlikler diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Dur bakayım, yolu gösterebilecek miyim? Oluyor mu böyle? Ha, oluyormuş ama şöyle olacak. Şöyle yapsam görünüyor mu arkadaşlar? Cihazı döndürün diyor ya. Ha, şöyle yapayım o zaman. O ne lan? Bana bak. Ha, cihazım. Tamam, şöyle yapalım, boş ver. Tutturmaya aç. Aparat aldım da tutturmaya çalışıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Arkadaşlar hepinize esenlikler diliyorum tekrardan. Yollardayım. İbo sürekli yollarda ya. Bu kadar parayı nereden buluyor ya? Sürekli yollarda ya. Neyse. Kodaşlar oğlum. Kodaş. Sizin aklınız, fikriniz paradan başka niye bir şey çalışmıyor oğlum lan? Şu paraya yorduğunuz kafayı biraz da dininize yorsanız nasıl olur? Kodaşul şerifler. Senin namussuz seni. Ulan gidiyorsak herhalde bir işimiz var yani. Anladın? İşimiz var ki gidiyoruz. Yapılacak şeyler var. Bazıları da yapacağım yayınlar için, yaptığım yayınlar için, ileride yapacaklarım için. Kodaş! Neyse arkadaşlar, Kalmıkya yollarında gidiyorum. Birkaç defa video çektim. Ama cihaz aşırı ısınıyor. Aşırı ısındığı için de kapanıyor. Dolayısıyla benim videolar biraz şey oldu ama onları yüklerim ben. Şöyle güzel oluyor. YouTube'da öyle bir özellik yok. Hem yolu gösteriyorsunuz, hem kendinizi gösteriyorsunuz, kayıt yapıyorsunuz. Böyle cillop gibi oluyor yani. Güzel yani. Adam yaratmış abi. Elin oğlu yapmış abi. Elin oğlu yapmış. Silah var lan. Ha dur, 70 kilometreymiş. Neyse, baktım olacak gibi değil. Madem kayıt yaparken telefon ısınıyor, kapanıyor. Baktım internet var. Açayım. Yayın yapayım. Bakalım bu da nereye kadar gidecek. Isınır, kapanırsa kapanır ya da sinyal koparsa kopar. Bir de yollarda yayın yapmanın şeyi de sinyal kopuyor. Herhalde şey yapamıyorsunuz. Dün mesela Sadece kayıt attım. Abi onu yüklemesi de zor oluyor. Kayıt alıyorsun da onu da yüklemesi zor. 1 GB. Onu sen nasıl YouTube'a yükleyeceksin aga? Canlı yayın yapınca o şeye göre, sinyallere göre ayarlıyor. Çözünürlüğü düşürüyor, bir şekilde hallediyor. Ama şu an buralarda sinyal var. Bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum Allah lazım. Neyse arkadaşlar. Kalmıkya'dayım. Burası sığır cenneti, boğa cenneti. Süleyman'ın boğalarını görebilirsiniz ileride. Bak boğalar var ileride. Boğa. Gördünüz mü? Boğa. Süleyman! Senin boğalar burada la. Yayılıyorlar bak. Kodum mu? Bak birisi yola bile çıktı bak. Burada gidiyorsun aga. Geldi mi? Ha bir çukura indim de. Değil, çukura indim. <laughs> Yayın gitti arkadaşlar, geri geldi. Hadi yaptığım kadar yapacağım. Yapacağım. Oo, bir Çin arabası daha geçiyor. Geç bakayım. Geç bakayım. Güzel. İbo çekmiyor. Çekiyorum, çekiyorum. Geceleri bol bol çekiyorum abi. Evet. Kendimi mi göstersem? Hangisi? Yol mu ben mi arkadaşlar? Karar verin. Yolu mu çekeyim, beni mi çekeyim? Yine her gün görüyorsunuz da. Şimdi buralarda inişli çıkışlı yerler var böyle tepeler var. O sırada şeyler kopuyor. Bak yolda köy yok, köy. Yok lan yok, bir şey yok. Dün şeydeydim, Çeçenistan tarafındaydım. Ulan her 15-20 kilometreye köy var ya. Burası bomboş. Yok abi. Bak bomboş. Şuraya bakın, bomboş. Bir şey yok. Şu kamyonu geçecek bir saniye. Ya yavrum. Evet. Bomboş abi. O Çeçenistan tarafı, o ne biçim bir, orada nüfus yoğunluğu ne acaba? Bu Çeçenler de Müslüman ya abiciğim. Çok mu çocuk yapıyorlar bunlara? Onlar biliyorsun Müslüman deyince çocuk yapar abiciğim. Allah bol bol şey demiş. Doğun, doğurun, üreyin. 90 tamam canım. Arkadaşlar bir şey yolumu göstereyim, beni mi izleyeceksiniz? Beni izlerseniz ben buradayım. Buradayım. Ha bak ağaçlar var. Ha burada var ya, kuru ağaçlar var ya. Kuru kuru ağaçlar var.
350 metre içinde 90 kilometre saat hız kamerası. Hazırlanın.
Hazırlanıyorum. Beni mi izleyeceksiniz? Tamam. Pıla demiş ki seni izleyelim. Daha hani Rus yollarını görün diye dediydim Allah'ul azim. Kendin göster abi, boş ver yolu. Abi Rus yollarını görün, iyi değil mi ya? İyi yolculuklar bu. Hayat. Masa git ya arkadaşım şey değiştiriyorsunuz. Adamı moderatör yapıyorum. Adam ismini değiştiriyor. Sonra bu kim bilemiyorum ya.
Birkaç tane moderatörü o yüzden çıkartmak zorunda kaldım. Boş ver yolu diyorsunuz, tamam. Moderatör çıkardım. Adam kim bilmiyorum ya. Diyorum acaba hesabını mı çaldırdı, kodoş mu aldı, ne oldu bilemiyorsun aga. Neyse arkadaşlar, yayın ara sıra kopar. Söyleyeyim, kopar, yeri bağlanır. İzlemek isterseniz devamında izlersiniz. Düz yol abi, harbiden dümdüz ya. Dümdüz yol. Bu Kalmıkya var ya. Bu Elista civarı. Adamlar abi şey düzlükte yaşıyor ya. Düz ova. Bozkır. Bol bol öküzü var, boğası var. Koyunları falan var. Çok garip insanlar. Gerçi bunları az önce çektiğim video şu bir saniye arkadaşlar. Cruise kontrol alayım, araba kendi gitsin. Robotu da alayım. Otomatik pilot alayım, o kendi gitsin, ben yola bakayım. Ben de sizlerle konuşayım. Süleyman bak ne güzel arabam var lan. Süleyman cipim var lan, cipim var lan. Süleyman cipim var lan. İslamcı cipim var lan. Nasıl gidiyorsun lan? Bak kendi gidiyor lan. Cip aldım lan. Süleyman. Bak. Taş taş muhabbeti yapıyorum. Cip aldım lan. Sülo. Sülo. Irzını yıkarım. Sülo. Sülo. Deli Sülo. Irzı kırık Sülo. İslamcı Kodaş. Eve gidince var ya o çektiğim videoyu var ya 4'e katlayıp 8'e böleceğim. Ananın şeyine kadar onu geçireceğim. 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 Şu ovaya. Pam pam para pam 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 pa pam pam pa pa pam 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 pa pam pa pam para pam pam pa pam pa pam para pam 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 pam. Oy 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 delay oy delay oy delay delay. Ay güzel göl var la burada. Göl var lan. Ha millet aa plajlar. Gölde millet çimiyor lan. Aa mısına köyde lan. Köyde mayoyla nasıl millet geziyor ya? Ya adam köyde köylüler mayoyla göle giriyor. Wow, bu ne biçim bir ya. Neyse arkadaşlar, gelen gelsin kalan kalsın. <laughs> Evet, iyi ki yayın açtım ya abi. İyi oldu lan. Tek başına konuşmanın ana gene gitti yayın. Geldi mi? Yolda güzel oluyor da sinyal kopuyor abi. Kayıt alıyorum. Telefon ısınıyor. Yayın açıyorum. Sinyal gidiyor. Ama kayıt almaktan daha iyi canlı yayın. En azından karşıda insanların beni izlediğini biliyorum ya. O güzel oluyor. O güzel oluyor.
Vay anasını, bu ne biçim bir ya. Az önce şeye geldim, yol tamirine. Şu an geç tamir ediyorlar da bak. Asfaltın sesini duyabilirsiniz. Bu yol daha bitmemiş. Ha, Çeçenlerle ne yaptım? Gürcistan'a gidiyordum arkadaşlar. Orası zaten Çeçenistan'ın oradan geçiyor. Zaten bol bol Çeçen görüyorsun. Abi bir şeye girdim, kafeye girdim. Herhalde aile kafesiydi. Kasada şey duruyor. Ailenin hanımı duruyor galiba. Çalışan, servis yapan, işte kasaya bir taraftan da bakan kız. Çeçen kızı abi. Başörtülü. Tan, taran, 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 tan. Aha. Çünkü sinyal düşüyor, iniyor, kalkıyor. Bir şeyler oluyor. Ha ben... Ha gerçi oradan da manzara izliyorsunuz da beni gösteriyor. Nasılım? Nasılım? Evet. Ama yol daha güzel sanki, değil mi? Yol daha güzel. Evet, hadi lan bit artık ya. Bit. Heh. Ya tamirli bir yola gidin de asfalt vazır vazır ötüyor ya. Vazır vuzur ötüyor. Bu Kalmıkya'da kilise var lan dağın tepesinde. Bak abi bunlarda böyle bir şey var abi. Görünüyor mu? Şöyle yapsam görünür bak. Karşıda görüyorsunuz mu? Görünmüyor galiba. Bak. Yok görünmüyor. Görünüyor mu? Bunlar Hristiyan mı acaba? Yolu izleyin. Bunlar Hristiyan galiba ama ilginç. Vay beni geçti lan. Dağın tepesinde kilise var. Şeyde de öyle ha bak. Şeyde var ya Gürcistan'da aga kaç artık rakımı kaçsa bilmiyorum. O kadar yüksek bir yerde ki adam dağın tepesine gidilmeyecek yere aşırı ısınıyor. Cihaz gitti. Abi ben yayını kapatacağım. Bu da ısınıyor. Bu da ısınıyor. Diyor ki ısınıyor, kapatılacaktır diyor. Gençler. Maalesef yayın yapamayacağız. Artık eve döndüğümde idare edin diyeceğim. Hala şu an yayın var mı bilmiyorum ama aşırı ısınıyor diyor. Kapanacak bilgisi şey diyor. Aç bakayım.
Dur bakalım.
350 metre içinde 90 kilometre saat hız kamerası hazırlanın.
Ha, hazırlanalım. Abicim benim kullandığım telefon iyi bir telefon da şey bataryası büyük. Çin telefonu bataryası büyük. Ve cama tutturulu ya, camdan güneş vuruyor direkt telefona, ısıtıyor. Bu şey için de iPhone'da da oluyor zaten. Daha önce iPhone'da da başıma gelmişti. Neyse. <clears throat> Xiaomi marka abicim, Xiaomi. Dur bakalım kapanacak mı? Neyse biraz daha gidelim. Siz de bu arada bu Kalmıkya yollarını görmüş olursunuz gençler. İbo diyor arabada daha çok yayın aç. He. Açalım açalım. Açalım da sinyal bulamıyorsun. Kayıt almaya kalkıyorum. Gece açsam bak gece açar. Gece sıkıntı olmaz. Güneş telefona vurmadığı sürece açarım. Ama gece de yol görünmez. Bak bu gündüzün güzel tarafı bu. Her yeri görebiliyorsun bak. Ne güzel. Şuradan zoom yapabilsem. Bak, zoom yapayım biraz. Ha biraz zoom yaparsam daha güzel. Ha. Gördünüz mü? Düz ova ya. Düz ova. Şeyi demin söylüyordum. Gürcistan'da adam dağın tepesine kilise koymuş ya. Ulan bir yere çıktım aga. Kar var lan, kar kar. Orada da köy var. Abicim ne yiyorsunuz? Ne içiyorsunuz orada? Nasıl yaşıyorsunuz ya? Nasıl yaşıyorsunuz? Bu ne biçim bir şeydir ya? Bir insan nasıl yaşar abi orada ya? Ulan biz falan harbiden yani cennette yaşıyoruz ya. Harbiden hurların içinde akan dereler, Kevser Irmağı, biz oralarda yaşıyoruz harbiden ya. Her şeyimiz var. İçiyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Etimizi kesiyoruz. Orada yaşayan nasıl yaşıyor ki? Bak burada şeyler falan var. Bizim belki Konya'dan biri varsa ağıl nedir bilir misin arkadaşlar? Ağıl. Bak burada ağıllar var. Telefonu gösterebilsem. Bak burası bomboş. Her yer bomboş. Bazı yerlerde sığır ağılları var. Ağıl, ağıl. Hiç duydunuz mu arkadaşlar? Ağıl nedir? Neyse ağıl şeydi arkadaşlar. Bizim Konya'da bir zamanlar vardı. Artık onlar yok galiba. İnsanların iletişimi şey oldu, iyice gelişti. Artık her yere anında ulaşabiliyorlar. Köylüler şey yaparlar. Eskiden kırsal hayatta Konya'da çok olurdu. Konya Ovası'na çıkar. Hayvanlarıyla çıkar adam. Çıkar bir yaylım yerine, hayvanların bol bol otlayacağı yere gider, çite diker. Kamış alır. Kamıştan bir şey örer. Duvar örer.
İşte hayvanlarını oraya sığdıracağı kadar çoban içinde yere bir şey açılır, çukur açılır, üstü kapatılır. Çoban orada yatar kalkar. Yer, içer, mutfağını yapar, orada yatar. Ağılın içine de koyunlarını getirir, içine koyar. Köpekler de tabii ki mutlaka sürüyü koruması lazım çünkü kurtlar geliyor gece. Neyse bu kır yerleridir. Çobanlar gider orada işte tabii bunun için şey olur. Çobanın azığı olur, yani kumanyası olur. Bizde azlık derler ona. Azlığı doldurur adam 3 günlük falan filan. Koyunu alır yaylaya çıkar. Ağılın o etrafında yani kır yani. Oralarda koyunlarını otlatır. Akşam olunca da ağıla hayvanlarını getirir. İşte 3-4 gün sonra da eve gelir. Bu genelde şeyde olur. Güz aylarında falan olur. Çünkü yaz aylarında koyunlar sağıma girer. Su işte 3 ay falan kuzu sürüden ayrılır. Annesi unutur. Annesi sütten kesilir. Kuzu da katıldıktan sonra çobanın eve gelme ihtiyacı fazla olmaz. Dolayısıyla şeyi alır, hayvanları alır, katığını da yanında alır, yani azığını da yanına alır, eşeğe heybesini yükler, gider. Neyse o aklıma geldi. Buralarda dediğim gibi bizim Konya'ya çok benziyor. Düz ova. Demin de o ağılı gördüm. Yalnız sığır ağılı. Sığır çünkü çok daha büyüktü. Sığır ağılı. Herhalde şu an internette bir sıkıntı yok. Çalışıyor. Evet bakın arkadaşlar dümdüz. Dümdüz. Allah yarattı mı yaratıyor abi. Buradaki insanlar da dediğim gibi yaptığım video kaydında da çıkacak. Buradaki insanlar Moğollara benziyor. Demin kilise gördüm. Hristiyanlar galiba. Google amcaya girin arkadaşlar. Hazreti Google'a bir sorun. Bu Kalmıkya, yani bu neydi adı? Elista. Bölgesi Kalmıkya. Buralara bir bakın. Buradaki insanların dini inancı ne? Moğollara benziyor. Bizim Türklere de benziyor. Çekik gözlü, şişik yanaklı böyle. Tatarlara, Başkurtlara da çok benziyorlar. Gerçi Çuvaşlar da var. Onlar da Hristiyan. Çuvaşlar, Çuvaçistan mı? Niye? Evet. Rusya'da bir sürü yerler var arkadaşlar. Yani Republic olarak geçiyor. Oralarda yani cumhuriyetler olarak geçiyor. Mesela Kalmıkya Cumhuriyeti, ne bileyim Çeçenistan Cumhuriyeti, işte Tataristan gibi yerler var. Buranın insanları o yerdeki yoğunluktaki yerler. Mesela oraya Rusya, tamam burası Çeçenistan olsun, işte burası Kalmıkya olsun, burası işte Tataristan olsun. Mesela Samara Oblast diyor mesela, Oblast diye falan da geçiyor. <clears throat> Rusya genelde evet Protestan galiba.
Evet. Moskova'ya, Volgograd, Moskova bak yazıyor orada. Yani böyle bir yer. Bak sağımda yine şey var, solumda pardon göl var. Gölde de abi tertemiz ya. Plajı var lan göllerin. Bak şeyde de sağımda da küçük bir köy var. İnsanlar buraya geliyor. Mayosunu giyiyor. Denize girer gibi tatile. Böyle buralar iyi yani. Gördüğüm kadarıyla çok soğuk değil yani. İşte baksana abi dümdüz lan. Çöl gibi. Araba robot olduğu için abicim kendi yapıyor. Süleyman! Lan cibim var lan Süleyman. Çatla lan İslamcılar. Paranın damını dizine indiriyorum İslamcılar. Çatlayın ulan! Araba kendi gittiği için böyle dönüşlerde yavaşlıyor. Ben sadece yola bakıyorum. Aga denen bir OÇ var galiba. Aga. Tek din İslam'mış. O dini var ya çifte katlar ananın bir tarafına gömerim bak. Sığır. Ha sığır dedim. İti an çomağı hazırla bak sığır çıktı. Aha sığır. Tek yol İslam'mış. Geri zekalı embesil. İslam'ını bilmez, dinini bilmez. Tek yol İslam'dır, tek yol İslam'dır. Hırrımı tek yol İslam'dır. Beyinsiz sürüsü. Ya küfür etmeden bazı şeyler olmuyor abicim ya. Küfür etmeden harbi olmuyor. Öküz. Tek yol İslam'mış. Dırrımın anteni seni. Dırrımın burma kolu. Yavşak oğlu yavşak. Başka yol mu yok lan? Öküz. Hayret bir şey. Embesil ya bunlar böyle bir geri zekalı ki abi. Daha dinini bilmez. Tek yol İslam, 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 İslam. İslam, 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 İslam. Öküze çık bir şey sor onu bilmez lan. Ayette onu bil. Aha ona lan. Ağaç fırladı lan. Yola ağaç fırladı lan. Yol boşaldı lan ne güzel abicim ya. Dümdüz abi. Ak git abi. Ak git. Dümdüz yol. Ak git. <laughs> Ya sen kaç ay yıl sene nelerde bir yoldan düşün herkes öldü. Ha. Bana mı dedin? He öleceğiz. Tek yol İslam. Öleceğiz kafası. Öleceğiz demek ki tek yol İslam. Öküzler ya. Mal ya. Mal. Mal oğlum mal.
Ağaçları görüyor musunuz gençler? Bazı yerler, dur bakayım onu geçtik herhalde ya. Ben buraya gelirken gece mi geçtiydim? Akşamüstü falan geçtiydim. Çeçenistan'a doğru giderken. Abi korku filmi gibi ağaçlar var böyle ha. Şeyi yok. Yeşilliği yok, böyle korku filmi gibi duruyor. <laughs> İyi lan, internet çalışıyor. Telefon da biraz soğudu. İçeri biraz daha mı soğutsam? Dur içeri biraz daha soğutayım da telefon şey olmaz. Ha güneş terse döndü galiba ondan. Heh. Ha, araba çok yakıyor ya. Pikmen dün sana şey dediydim ya la. Benim araba 7.7 yakıyor diye. 100-105 yaptım. 7.7 litre yaktı. Kocaman bir cip için çok iyi ya. Dün seninle konuştum ya Pinkman, buradaysan bak. Sana dedim ya 8.2'ye çıktı. Niye böyle oldu acaba da? Ulan klimayı açtım ya ondan la. Gelirken klimayı açmadım. Şeyleri açtım, pencereleri açtım, püfür püfür gittim. 7.7 yaptım. 10, işte 10, 110, 105 o arada gittim. Şu an mesela 110'la gidiyorum. Aha. Tamir var lan. Ha. Pikmen burada mı acaba? Pikmen adamım benim ya. Dur lan, nereye dönüyoruz? Ha, buraya dönüyoruz. Ulan ileriden dönecektik, görüyor musun? İyi ki polis yok. Yolu kapatmışlar lan. Hadi atalım robota, sür yavrum. Seccadeni ser önce, alnını secdeye sürükle. Şeytan çılgın boş ver, mümin için bu bir zevk. İbadet dünyam rengarenk. Daha bu hiçbir şey. Kıbleye dön, ezan okunduğu anda dur namaza, dur namaza, dur namaza, dur, dur, dur. Dur namaza, dur namaza, dur namaza, dur, dur, dur. Dang, dang, dangada dangada dang, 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 dangada dangada dang. Kır mevsimlerini, kır, kır, kır. Kır zincirlerini, kır, kır, kır. <laughs> Ulan ne adam var. Ha, sığır çıktı lan. Müso. Sığır var lan. Sığır var lan. Aha dönüş. Dönüş değil mi? Lan robottan çıkarttık, robota takalım dur. Ne oldu? Yanlış yola mı girdik lan? Bura şey gösteriyor. Dur, az siktir, yanlış yolda. Yo, doğru yoldayız. Adam oradan gidiyor.
Yolu kaçırtmayalım da şimdi. Karşıdan gelen adamla müküsmeyelim. Bu ne biçim bir yoldur ya. Ama güzel yolmuş ha. Güzel yol. İnternette çalışıyor, güzel. Klimamı da biraz soğuttuk. Telefon ısınmaz herhalde. Ama çok yakıyor o zaman da. Şimdi 8,5'a çıkar litresi. Vay amsına. Auzu billah. Volgograd 134 kilometreymiş. Ha iyi. İyi, güzel. Kara üzüm muhabbesi le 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 canım, gönlüm sevmez herkesi, esmer sen güzelsen. Ding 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 ding. Dışarısı 30 dereceye geldi. Sıcak dışarısı abi. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Şu an için evet. Aslında Moskova'daki işimi halletmem lazımdı ama dönmem lazım. Biraz da bir an önce eve dönüp o bana video çeken OÇ var ya, maske takan o, onu hoplatacağım.